Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi bazı üyelerimiz tabii ki hisse istiyorlar. Bir üyemiz de link hissesini istedi tabii kendisi arkadaşlar. Haftada iki, dört ve altı hisse paketine üye olan bir arkadaşımız. Biliyorsunuz ki haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse üye, üyesi olan arkadaşlar hisse isteyebiliyorlar. Şimdi bunun dışında arkadaşlar TikTok'ta da profil sayfamdan abone kısmına abone olan arkadaşlarımız isteyebiliyor ama bugün sadece link bilgisayar geldi şu anda video yapana kadar. Şimdi arkadaşlar link bilgisayar biraz haftalık olarak bakmak lazım, nedir ne değildir diye. Şimdi özellikle şöyle diyelim, iki bin yirmi üçten itibaren otuz bir liralardan bakın arkadaşlar yedi yüz yetmiş liraya kadar yaklaşık yirmi beş kat falan diyelim arkadaşlar. yirmi kat desek altmış lira yapar. yirmi beş kat desek yetmiş beş lira yapar. Evet, yedi yüz elli, yedi yüz elli T L arkadaşlar yirmi beş kat artmış bir hisseden bahsediyoruz. Bu da yaklaşık olarak da arkadaşlar iki yıllık bir süreci kapsıyor. Ciddi bir artış oranı. Şimdi hissede bir realizasyon oluyor mu? Artık bakacağız buna ama arkadaşlar biliyorsunuz ki yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde bir e, kar dağıtımı söz konusu oldu. Bu biraz tetikledi burayı açıkçası, öyle düşünüyorum. Bunun dışında aşağıda bakın köprüden önceki son çıkışa da oldukça yakınlaştı. Şimdi bakın şurada arkadaşlar üç yüz otuz üç civarı bizim için sağlam bir destek gibi durma ihtimali var. Bakın üç yüz otuzla kabaca üç yüz altmış beş arasında bir e, ne diyelim size bir bandımız var arkadaşlar. Eğer bu bandın altına inerse ciddi anlamda sıkıntı olabilir. Bakın şu bölgeyi kastediyorum, hemen göstereyim. Tabii şimdi ciddi anlamda sıkıntıyken kardeşim zaten düşmüş, daha ne sıkıntısından bahsediyorsunuz arkadaşlar. Yani o, <laughs> o zaman görmeyin. E, şöyle diyeyim, bir anda kendimizi yüz elli altılara kadar hızlı bir inişte görme imkanımız olabilir. Hisse şu anda riskli bir konuda, net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Tabi bu e, söylememin sebeplerinden bir tanesi son iki haftadır ciddi bir hacim. Özellikle bakın bugün daha haftanın ilk iş gününde ciddi bir hacim ortaya çıktı. Zaten şuradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle e, bugün toplam iki milyar pardon evet iki milyar beş yüz seksen dört milyon arkada pardon iki milyon beş yüz seksen dört bin adetlik bir hisse e, hisselik hacimi oluşmuş arkadaşlar. Yani iki bin beş yüz seksen dört lotluk bir hacim oluşmuş. Ciddi bir rakam. Bakın haftalık arkadaşlar mesela şundan yaklaşık olarak da bir iki hafta önce haftalık hacmi yedi yüz altmış dört milyon. Bakın arkadaşlar sadece bir günde iki buçuk milyon. Son haftanın sonundan iki hafta öncesinin yaklaşık dört veya üç katı daha bir günde sadece hacim oluşmuş. Burada yani açıkçası bir panik satışı da söz konusu olabilir ama yani şöyle diyelim arkadaşlar, gidişat şu aşamada üç yüz altmış beş ile üç yüz yirmi beş bandından eğer tutunamazsa gidişat iyi olmama ihtimali çok fazla arkadaşlar. Neden? Çünkü hacimle zaten burada biraz dikkat çekici. Tekrar üzerine bası bası söylüyorum. Desteğimiz üç yüz altmış sekiz, üç yüz, üç yüz altmış beş, üç yüz yirmi beş bandı, onu söyleyelim. Ee, şu anda e, sert bir hareket yapabileceğine dair teknik anlamda herhangi bir bulgu arkadaşlar yok. Onu da söylemekte fayda var. Hayırlısı olsun. Allah sabır versin arkadaşlar ellerinde olanlara diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.